Arkadaşlar merhaba, günaydın. Herkese hayırlı günler diliyorum. İşe başladım. Bugün pazartesi arkadaşlar. Çalışanlara hayırlı işler olsun, bol kazançlar olsun. İsviçre'de bir köyden öbür köye gidiyorum, müşterilere gidiyorum. İşimin peşindeyim. Hava çok güzel arkadaşlar. Hiç fazla beklemeden kamerayı öne alıyorum. Sizler de bu görüntüleri görün. Şu anda Uster'deyim. Buradan Ötvil'e gideceğim. Gelin beraber bu görüntüleri, görüntülerin keyfini çıkaralım. Ne dersiniz? Evet, buradan sağa sapıyoruz ve yolumuza devam ediyoruz. Biraz evvel dediğim gibi burası Uster. Bir şehir. Herkes iş peşinde. İsviçre'de başka ne olacak ki zaten? İsviçreliler çalışamadı mı resmen hastalanırlar yani. İleride tren istasyonu var. Bariyeri aşağı inmiş. Onun için şimdi yeni bariyeri yukarı kalktı. Onun için yavaş yavaş yol alıyoruz. Ama fark etmez, siz de keyfini çıkarın bu görüntülerin. İnşallah hafta sonunuz iyi geçmiştir. Dinlenmişsinizdir. Benim hafta sonum biraz e, stresli geçti diyebilirim. Davetliydik, oraya gittik. Yani yapılacak işler filan vardı. Filan fincan derken gene pazartesi oldu. İşe devam, koşturmaya devam. İki hafta daha dişimizi sıkalım, sonra izin. Bu sefer Sıla yolunu havadan yapacağız. Ailece. Gözünü sevdiğim Uster'e he. Benim burada ne günlerim geçti ya. Çok çalıştım ben burada.
Eskiden kalorifer saatleri takıyordum. O işi yapıyordum. Burada çok yeni binalarda kalorifer saati e, takmıştık. Çok anılarım var buralarda. Az kaldı be. on sene. on sene sonra emekliyim. on beş yaşından beri meslek çalışıyorum işçi olarak. on beş yaşında meslek okuluna başladım. Hem çalış, hem çalıştım hem okula gittim. Kaç sene olmuş? kırk seneden beri çalışıyorum arkadaşlar. Daha on senem var. Yani kırk sene çalıştım, daha on senem var. Ee, Nasrettin Hoca ne demişti? Ben söylemeyeyim şimdi. Ne kaldı yani şunun şu ucunda yani. Bugün şansımıza hava güzel. Biraz soğuk dışarısı. Şu anda on beş derece. Türkiye yanıyordur. Serin. Havası güzel. Ya ben mazot da almam lazım ya. Bu işi ne zaman yapacağız biz? Mazot lazım, mazot. Ben şu işimi bitireyim, orada dönüşte buradan alırım. Bu Agrola'dan alırım buradan. Mazot iki otuz arkadaşlar. Ee, normal benzin iki on sekiz. Ve daha pahalılaşacak diyorlar. Hadi bakalım hayırlısı. Bitmedi gitti şu nalet savaş. Bitmedi gitti. Yani bilmiyorum neden çıkardılar bu savaş işinde durup dururken. Ama gelip Murat Bozdoğan'a sormuyorlar ki. Bana sorsalardı kendinize gelin derdim yani. Ama bana soran mı var? Yok ki sana kim soracak Murat? Şu alın size İsviçre'nin doğası.
Burası Kanton Zürich arkadaşlar. Kanton Zürich'te geziyorum şimdi. Bakın ileride televizyondan bakıyorsanız dağları görürsünüz. Alp dağlarını. Dün cumartesi akşam, dün pazar Alp dağlarına tekrar kar yağmış. yirmi otuz santim kar yağmış yine. Burası İsviçre, burada olur. Arkadaşlar İsviçre çiftçileri her yere buğday ektiler. Ee, bunu ben fark ettim. Bu Ukrayna Savaşı yüzünden e, buğday sıkıntısı olabilir diye İsviçre çiftçileri hemen buna e, iyi davrandılar yani. Kendileri buğday ektiler. Nereye baksam buğday görüyorum. Şimdi kendim çiftçi değilim. Ee, bir kere mi ekiliyor yoksa senede iki kere mi üç kere mi ekiliyor? Bunu bilenler varsa bana yorumlarda yazabilirler. Ben de biraz bir şeyler öğrenmiş olurum. Çünkü bu konuda pek bilgim yok. Ee, sanırım herhalde iki kere ekiliyordur ya. Şimdi hemen ektiler bakın, yani büyümüş bu buğdaylar, daha ne kadar kalacak, ne zaman kesilecek bilmiyorum. Haberim yok. Bir dedim ya, anlamıyorum bu işlerden. Ama aramızda anlayan arkadaşlar vardır. Yazsınlar bana, biz de öğrenmiş oluruz. Ve bu buğday kıtlığı da gelecek. Çünkü Ukrayna Savaşı yüzünden Ukrayna zaten kendisi doğru dürüst buğday ekemedi. Ekmişler ama zavallılar artık savaş ya, savaş bunun şakası mı olur ya? Dün çok soğuktu arkadaşlar İsviçre'de. Tante Sophie miymiş, Mofi miymiş ne, öyle bir soğuk gelmiş ve ona da bir isim vermişler. Her sene geliyormuş o Sophie. Ben o Sophie'yi pek sevmiyorum, soğuk oluyor. O gelmiş onun için. Mayıs'ın başlarında bir de Eisheiligen diye bir şey var. O geliyor bir hafta filan. O zaman da soğuk oluyor. Şimdi de Sophie gelmiş. İnşallah Sophie'den sonra Mofi gelmez yani.
Evet, burada hızımıza da dikkat edelim. Pek hızlı gitmeyelim de. Aa, kaç kilometre kaldı? Müşteriye beş kilometre kaldı. İsviçre'yi sevenler, bu görüntüyü bekleyenler, kahvenizi yapın, çayınızı hazırlayın, keyfinize bakın. Murat Bozdoğan'ın videolarına da bakın. Bazı arkadaşlar arabadan hiç memnun değil ama ben memnunum. Arkadaşlar bakın sağ tarafta hep buğday. Hep buğday ekmişler. Nereye baksam buğday ya. Evet. Arkadaşlar videoyu fazla uzun tutmayacağım. Hepinize buradan hayırlı günler diliyorum. Çalışanlara hayırlı işler, bol kazançlar. Sıhhatinize dikkat edin. Sıhhatli kalın, benimle kalın. Hoşça kalın. Murat.